Sormak istiyorum. Tansu Çiller parti kurmak istediğini, hatta kuracağını dile getirdi. Vatandaşlarımı özledim dedi. Tekrardan görev alacağına dair bir sinyal verdi. Demokrat Parti bu altılı masadaki partilerden birisiydi ve Demokrat Partisi Genel Başkanı dedi ki bizim satacağımız bir partimiz yok diye bir rest çekti. Ardından başka partilerle görüşmeye başlayacağı söylendi. Siz ne düşünüyorsunuz Tansu Çiller hakkında? Bu siyasete geri dönüş fikri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne kadar dürüst olayım onu sorayım <laughs> baştan.
Benlik sıkıntı yok.
Yani şöyle Tansu Çiller tabii bir bayan siyasetçi olarak gerçekten sevdiğimiz, saydığımız, takdir ettiğimiz bir siyasetçi.
Ben gazeteciyim, siz siyasetçisiniz. Hı hı.
Tabii herkesin hatası, kusuru olur. Zaten biz siyasetçiler halka mal olduğumuz için hakkımızda her yorumda yapılabiliyor biliyorsunuz.
Öyle.
O noktada sıkıntı yok. Ama Tansu Çiller'in, ben şahsi olarak düşünüyorum, Tansu Çiller'in bunca yıldan sonra siyasete dönmek istemesinde nin altyapısında oyun olduğunu düşünüyorum.
Hı, anladım.
Bu kadar söyleyeyim.